Değil misin? Aşağıda haberciler geldi ama.
Başımıza burada bir olay geldi. Tabii bir teşebbüse kalkışıldı. Bu teşebbüsü biz bir şekilde öğrendik. Emniyet güçlerimiz zaten şu an araştırıyor. Sonuca varılır deniyor zaten de. Ki geçen günkü başımıza gelen olayda mesela şurada gördüğümüz binadaki gibi buranın darlığından adam fırsat bilip buraya gelip bizim çocuklarımıza tacize kalkışıyor. Adam pantolonu açık şekilde zaten. Buralarda geziyor, dolanıyor, etrafı kolaçan ediyor. Perde betona kadar ilerliyor zaten çocukların yanında 2 metre bir şey kalıyor. En son kardeşim var derdi. O fark ediyor. O seslenince apar topar kaçıyor. Şayet kardeşim olmasa eve girme teşebbüsünde bulunur muydu? O da tartışılır. Ama bu oraya kadar giden adam oraya da girerdi.
Biz artık hani bunu artık büyüklerimizden diyelim bir önlem almalarını rica ederiz yani. Yani şu an arkamda gördüğünüz gibi burası dar bir alan. Artık yayalar geçmesi için belli bir pay kalmış. Ama burada normalde yol payımız var. Yol gerçekleşmiyor. O günkü adam da zaten buraya fırsat bilerek, darlığını fırsat bilerek şuraya geliyor. Şurada etrafı gözetliyor. Görünmeyeceği yerde. Sonra şu alana geliyor. Burada etrafı iyice gözetleyip burada otururken pantolonunu açıyor zaten, fermuarını açıyor. İç çamaşırı zaten meydanda. Ondan sonra dolanıyor, şöyle gidiyor, şöyle gidiyor, şöyle gidiyor. Perde betonu kadar ilerliyor. Çocuklar da karşı kapının içinde oyun oynuyor zaten. Son aşamada dediğim gibi kardeşim gördüğü için adam korkup kaçıyor.
Görünmedi. Ya arada boş kaldı.
Sen şimdi ne iş yapıyorsun?
Cumartesi günü oldu da.
Cumartesi günü oldu.